Yo, para verme. Bırak o parayı adamın. Lan bıraksana. Vay. Abi para vermeyin buna abi. Bırakın, para vermeyin buna. Çekil.
Rüşvet alıyor, para değil ki.
Ne geliyor, ne geliyor? Bak bak bak, Audi geliyor, Audi. Baba para vermeyin, alıştırmayın şunu. Lan bırak adam parasını.
Yürü.
Bak çevirmeyi bıraktı. Kavuna yapıştı.
Evet, ona güzel.
Ne oldu?
Al Vedo giy.
Ne?
Giy.
Evet, ne biliyor ya?
Giy lan.
Oo lan çok güzel lan.
Bana vermiyor bak, sana veriyorlar.
Oo.
Çok güzel.
Vay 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 vay. Vahap seçere yapmışlar vay.
Gel.
Hadi ye de çabuk bak, jip geliyor bir tane. Bak ya. Adamdan bir dilim kavun aldı. Ben de erik alacağım vallahi.
Güzel mi?
Ben de erik alacağım, erik. Ben de erik alacağım. Ver ben yiyeyim bir tane de. Ya bir parça da bana ver ya. Bak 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 bak. Abi vermeyin ona, vermeyin, bırak. Para vermeyin ona. Aşağı mı atacaksın kendini? Motoru durdur, motoru.
Ay, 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 sana ne?
Ne geliyor? Ne geliyor?
Yok.
Ne geliyor? Söyle. Ne geliyor? Oo bak. Para olmayanı da biliyor. Yol veriyor adamlara. Vay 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 vay. Abi para vermeyin buna. Para verme. Çekil önünden, çekil arabanın. Para vermeyin buna. Alıştırmayın bunu. Çekil. <laughs> İnsanlar bıktı senden. Caddeye girmez oldular artık. Yeter. Ne oldu? Para yok mu? Vay, para yokmuş. Bir daha deneyelim, dur.
Hadi al da gidelim hadi.
Şimdi yavaş yavaş alıştırarak alıyor.
Para çekmiyor. Vay.
Böyle bereketli olur işte.
Hadi.
Oo bak ıslattı bile ha.
Say hadi say. Hadi gidip ödememizi yapalım gel. Gel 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 gel. Allah Allah.
Bana ne? Ay.
Koy cebine koy. Çevirme noktasına gidiyoruz koy. Hadi gidip borcumuzu ödeyelim şimdi. Tamam mı? Kime vereceğiz onu?
Anne.
Firmaya, yok firmaya vereceğiz firmaya.
Oo.
Tişört aldık onu firmaya göndereceğiz. E tabi. Hadi bakalım.
Bak, ay güzel. Çok güzel. Hey.
Şu hareketlere bak hareketlere. Yengeç dansı yap yengeç dansı. Söyleyeyim de vermesinler sana. Söyleyeyim de vermesinler.
Ay.
Ne oldu?
Oh.
<laughs>
Hi hi. Abi. Çabuk.
Çok. Ne oldu bugün boş mu?
Ne?
Bak aşiret paket de geçiyor bak. <laughs> Vay vay vay. Vay şu hareketlere bak şu hareketlere. Olamaz.
Ulan ben.
Olamaz. Ya.
Ne? Ay.
Para vermeyin abi ona, para vermeyin. Alıştırmayın bunu. Bunu alıştırmayın, vermeyin.
Bozuk zaten ya.
Vermeyin, vermeyin, para vermeyin.
Eyvah.
Çekil ya bırak.
Para vermeyin diyor bak.
Ne ne?
<laughs> Wow.
Bak. Abi çok güzel.
Ne meyve suyu mu içeceksin? Ta parasını ver.
Abi çok güzel.
Parasını ver. Çevirmeye mola verdi adam ya.
Parasını ver.
Çevirmeye mola verdi. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Şş. Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Ne ya?
Para istiyor.
Ne para?
Para istiyor, para. Verelim mi para?
Bak.
Hadi çorbanı iç.
Ben.
Evet, ekmeksiz. Oh, çok güzel. Çok güzel.
Ben aç.
Oh. Evet.
Oh, ben patla.
Evet, çevirme arasında çorbamızı içtik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, destek vermeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Arada çok güzel replikler çıkabiliyor. Baba sünnetliyor musun şimdi? Vedo baba, sünnetliyor musun babacığım?
Evet.
Sünnetliyor musun tabağı?
Yok.
Çorba parasını kim verecek babacığım?
Sana <laughs> baba ayıp.
Ben mi vereceğim? Ama bende yok ki, sen verirsin. Oh, sünnetledi. Bitti mi? Güzel mi? Oh. Tamam. Afiyet olsun. Hadi duanı et. Çevirmeye geçelim.
Bak.
Duanı et.
Eşhedü en
Muhammeden Resulullah. Ya Allah bismillah.
Bu.
Ya bir alay çek bakayım. Ses açsın, ses açsın, ses.
Ya.
Ses aç, ses.
Ya. Ya.
Tersten topluyorsun ha bugün parayı. He?
Ananı, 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 ananı.
<laughs> Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan? Baba trafiği kilitledin ya.
Ya.
Trafiği kilitledin yine.
Ya.
Oo. Girmedi, hiçbiri girmedi. Hani ne oldu? Çevirmeye girmedi. Yok, yok. Boşalttın mı caddeyi? Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Allah'ım ya Rabbim. Vay, şekle bak. Ne yapıyorsun? Aduket mi çekiyorsun? Hareketlere bak, hareketlere bak. Ya bırak, ne yapıyorsun kardeş? Para verme buna kardeş. Para vermeyin buna, çekil.
Babacığım.
Ya ne demek babacığım, çekil. Çekil. Çekil, para vermeyin buna.
Sakın.
Baba para verme buna baba.
Ya ne bu ya?
Alıştırmayın bunu. Ah bak böyle 1 lira alırsın işte. Ha. Bırak hadi bırak.
Ne bu ya? Ya ayıp.
Şuna bak, arabaya göre dans ediyor. Bak arabasına göre. Skoda'ya yol veriyorsun, Audi'yi öpüyorsun değil mi?
Coştu coştu.
Yes. Ha? Para istiyor abi. Boşuna mı dans ediyor? Şuna bak. Vermeyin ama buna para vermeyin.
Of of.
Ne oldu?
Bunu.
Buyurun. Geçiş hakkı sizindir. <laughs> Dikkat. Ne oldu? Boş. Vay. Kara şimşek mi bu? Bak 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 bak.
Allah'ım.
Abi para vermeyin bunu. Niye alıştırıyorsunuz? Para ver.
Babacığım.
Ver adamın parasını. <laughs>
Tam da bugün vereceğim adam.
Dur söyleyeyim de vermesinler sana.
Olur mu arkadaş ya? Yapma böyle, yapma. Babacığım.
Bak kimse durmuyor. Millet bıkmış artık senden.
Şöyle geçecek.
Millet bıkmış. Baba o güneş yakar sizi ya.
Ha.
Vay. Millet sıraya girmiş. Halk sıraya girmiş halk. Halk sıraya girmiş. Ne oldu? O da gitti.
Puş bu Murat, puş. Puş, puş.
Sen puş ben Sen puş.
Bu puş.
Murat, şükür her sabah diyorum Mayıs hepsi denk geliyor.
Ne oldu? Ne oldu? BMW de kaçtı. Ne oldu? BMW de kaçtı değil mi?
Şimdi işi var, işi.
Lan ne oldu bugün? Ne oldu bugün Aşiret Caddesi'ne?
Kimse para vermiyor.
Kimse durmuyor he. Millet bıktı değil mi? Millet yoruldu artık para vermekten.
Ben ananı söyleyeceğim.
Kime?
Buyur.
Karakola mı götür? Çat çat yapacak. İyiymiş. Wow. Of.
Veriyordur ki.
Vermez vermez. Vermez diyenlere bak şimdi, vermez diyenlere. Vermeyin baba. Alma lan 1 lirayı. Sana her şey caiz lan. Ali dayı sen de yakışkırtıyorsun ha Ali dayı.
Alma lan, ver lan, ben sana 5 lira vereyim gel.
Gel gel ben sana vereceğim 10 lira.
Hadi hadi işim var gücüm var hadi hadi.
Adama top diyor ya. Ya olur mu böyle ya? Ha?
Hani bu kadar.
Şimdi bu da 1 lira verecek sana. Baba vermeyin. Aa bak gördün mü bak. Ali dayı. Ali dayı bugün. Bırak bırak bırak, vermeyin vermeyin bırak. Vermeyin ona para. Çekil bak. Abi para vermeyin buna, vermeyin. Alıştırmayın bunu. Alıştırmayın bunu, para vermeyin buna. Bırak, verme verme verme, garibanlara ver. <laughs> Ya biz vermeyin diyoruz, ondan sonra tepki gösteriyorsunuz. Bu asiktir desin diye vermeyin diyorum arkadaşlar. Kardeş vermeden geç ya. Tamam yeter. Vermeyin ona, bozuk bile vermeyin. 1 lira da vermeyin ona. Bak Doğan'a Tofaş'a yol veriyor. Bak görüyor musun? Bak geç diyor. Bak Tofaş'a geç diyor. Tofaş'a bedava.
Diyor ki bak Tofaş'ta 2 lira para.
Lan Mercedes bile 1 lira verdi sana Mercedes. Baba para vermeyin buna, vermeyin. Küçük arabalara yol veriyor. Mercedes'i öpüyor. Size de geç geç diyor. Vermeyin. Bırak. İnsanları rahat bırak, rahat. Alma alma. <laughs> Bak. Bak koskoca Mercedes de 1 lira verdi, gördün mü? Araba ayırıyorsun. Yürü. Yürü buradan. Ne oldu? Ben karışmıyorum artık sana.
Vedo polis geliyor Vedo. Vedo polis geliyor polis.
Ben karışmıyorum sana, kim karışıyorsa karışsın. Oo. Ha. Ne oldu? Doblolara yol mu veriyorsun? Doblolara yol mu veriyorsun? Bak Doblo bak, bunların hiçbirini durdurmayacak. Bak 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 bak, hepsine git git diyor. Bakın bakın bak. Görüyor musun bak. Buna da git diyecek. Yürü. Buna da yol verecek. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Buna da yol verecek. Buna da yol verecek. Bekleyin baba, bakın sosyal deney bakın. Baba verme verme. Verme. Para vermeyin, bırakın gitsin. Arkadan ne geliyor biliyor musun? Aşiret paket geliyor, aşiret paket.
Alo. Efendim.
Aşiret paket geliyor bak, aşiret paket bak bak bak. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bak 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 bak. Oh, vermeden gitti. Çat çat yap, çat çat.
Kolay gelsin.
Ya abi.
Söyleyeyim de vermesin. Söyleyeyim de vermesin sana. Alper. Alper ona para verirsen bana selam verme. Tamam tamam karışmıyorum. Tamam tamam. Atacakmış kendini aşağı atacakmış. Bak.
Dur baba parasını alsın. Aa, Alper günlük geçiyorum veriyorsun Alper günlük. Al dayıya ver 5 lira ver.
Param veriyor.
Ver aynen dayı çevirme noktasındasınız. Çevirmeye girdiniz.
Nereye?
Yürü. <laughs>
Sakin. Ben tamam. Beş.
Dur söyleyeyim vermesin sana şimdi söyleyeceğim. Sen boşuna öyle kalp yapma söyleyeceğim. Söyleyeceğim vermesin sana.
Bu polis bu.
Söyleyeceğim vermesin. Baba vermeyin ha buna para.
Eskisi.
Aha. Vermeyin buna vermeyin. Dur. Ah.
Oh.
Vermeyin vermeyin vermeyin.
Bak.
Atla ben de atlarım aşağı. Ah.